Tarih başlangıcından itibaren insanlar birbirleriyle bir mücadele içinde. İşler önce kavga ile başlamışken olaylar savaşa kadar vardı. Savaş en kötü şeylere sebep olurken bunun en başında ölümler geliyor. Biz de en çok insan kaybına neden olan savaşları araştırdık. Bakalım en çok can kaybına neden olan savaşlar hangileriymiş? 10. sırada 2. Kongo Savaşı var. 1993 ve 2003 yılları arasında Kongo'da 5 milyon kişinin hayatını kaybettiği ve milyonlarca dolar maddi zarara neden olan bir savaştır. Kongo'da yapılan iç savaşlarda çatışma gücü olarak genellikle çocuklar kullanılmış ve savaşan çocuklar koşup eğlenmek yerine silahlandırılarak sokaklarda insan öldürmüşlerdir. O kadar saf duyguların kanla kirletilmesi ne kadar acımasız değil mi? Yakın tarihimizin en kanlı savaşlarından olan Kongo Savaşı'nı 10. sırada bırakıyor, 9. sıraya geçiyoruz. Dünya tarihinin en büyük iç karışıklıklarından olan 1917 ve 1922 yılları arasındaki Rus İç Savaşı. 1917 Ekim devriminden sonra Bolşeviklerle muhalifleri arasında yaşanan savaşı kısaca öğrenelim. 1. Dünya Savaşı sonralarında Bolşeviklerin iktidarı ele geçirmesiyle başlayan ve 1923 yılına kadar süren savaştır. İktidarı ele geçiren Bolşevikler çok kısa süre içerisinde o dönemde savaşta oldukları Almanya ile barış imzalayıp Bolşevikleri destekleyen köylülere toprak, aç olanlara yiyecek dağıtımı başlattılar. Bilgi toplama amacıyla kurulan Çeka ve iktidarın gücünü sağlamlaştırmak için kurulan Kızıl Ordu'nun Rusya'da bazı çevreleri rahatsız etmeye başlamasıyla zaten fazlaca karışık olan ülkede ciddi bir iç savaş patlak verdi. 3 yıl süren bu savaşın sonunda maalesef 6 milyon kişinin öldüğü söylenmektedir. Listemizin 8. sırasında ise ismini pek fazla duymadığımız Dungan İsyanı gelmekte. Din ve etnik kökene bağlı olan savaşlar tarih boyunca oldukça sık görülmüştür. Bu savaşlar çeşitli ayaklanmalar ve isyanlar insanları değerlerine ve kökenlerine göre bölme eğilimindedir. İşte bunlardan bir tanesi de Dungan İsyanı'dır. Çin'de 1862 ve 1877 yılları arasında gerçekleşmiştir. Çin'de 15 yıl süren Dungan İsyanı'nda 8 milyon kişi hayatını kaybetmiştir. Listemizin 7. sırasında yine Çin'deyiz. 755 ve 763 yılları arasında 13 milyon kişinin öldüğü Anluşan İsyanı. Listemizin 6. sırasında ise Emir Timur ve fetihleri bulunmakta. Timur, Timur Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı olan Türk-Moğol imparator ve komutan. 1370'ten itibaren düzenlediği seferlerle günümüzdeki Orta Asya, Rusya, İran, Hindistan, Afganistan, Kafkasya, Orta Doğu ve Anadolu'nun büyük bir bölümünü ele geçirmiştir. Ve bu fetihler sırasında 15 milyon kişinin yaşamını yitirdiği söylenmektedir.
Listemizin 5. sırasında ilk küresel savaş olan 1. Dünya Savaşı geliyor. 1914 yılında içine bizi de çeken çok büyük bir savaş başladı. Avrupa'da yanan kıvılcım tüm dünyayı içine çekti. İmparatorlukları yıkan bir sürecin başlangıcı olan 1. Dünya Savaşı tabii ki insanları da etkiledi. Yeni savaş teknolojileri, yeterli kadar gelişmeyen sağlık sektörü yüzünden 39 milyon insan öldü. Üstüne bir de savaş sonrası yaşanan İspanyol gribi de milyonların hayatına mal olmuştur. Çünkü savaş insanların gıdaya ulaşımını güçleştirmiş, bu da bünyelerini zayıflatmış, İspanyol gribinin de dehşet saçmasına neden olmuştu. 4. sırada yine Çin'deyiz. 1851-1864 yılları arasında Taiping isyanında 20 milyondan fazla ölü olduğu kayıtlara geçmiştir. 3. sıranın sahibi yine Çin. 1616-1662 yılları arasında Qing Hanedanlığı'nın Ming Hanedanlığı'nı fethi sırasında 25 milyondan fazla ölü olduğu söylenmektedir. Listemizin ikinci sırasında Moğol istilaları gelmektedir. 1206 yılında Cengiz Han tarafından kurulan Moğol İmparatorluğu kısa zamanda her yöne genişleyerek dünyanın %22'sine yayılmış, 24 milyon metrekareden fazla bir alanı kapsayan ve tarihin bitişik sınırlarına sahip en büyük imparatorluğu haline gelmiştir. Ve bu fetihler sırasında Moğol İmparatorluğu tarafından 30 milyon üzerinde ölü olduğu söylenmektedir. Ve geliyoruz listemizin birinci sırasına. Listemizin birinci sırasında 2. Dünya Savaşı bulunuyor. 1939'dan 1945'e kadar süren bu küresel savaşta savaşa dönemin büyük güçleri ve dünya ülkelerinin büyük çoğunluğu katıldı ve iki karşıt askeri ittifak kuruldu: Müttefikler ve Mihver. 30'dan fazla ülkeden gelen 100 milyondan fazla personelin doğrudan katıldığı bu topyekün savaşta, savaşın büyük tarafları tüm ekonomik, endüstriyel ve bilimsel kapasitelerini savaş için seferber ettiler. 70 ila 85 milyon ölümle sonuçlanan 2. Dünya Savaşı insanlık tarihinin en ölümcül savaşı olarak kayıt tarihine geçti. Maalesef günümüzde hala devam eden Rusya-Ukrayna Savaşı'nda ise şimdiye kadar en az 25 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Savaşların hiçbir zaman kazananı olmadığı gibi kaybedeni de sadece masumlardır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.